İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'i tanımak ve tanıtmak amacıyla Peygamberler Yolu Derneği tarafından düzenlenen Herkes O'nu Okuyor yarışmasına Mersin'deki Roman vatandaşlar 4000 kişiyle katılacak. İl etkinliği Mersin Kültürler Arası Diyalog Merkezi tarafından organize edilen programın tanıtım toplantısı Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu'nda yapıldı.
Herkes O'nu Okuyor kampanyasıyla sevgili Peygamberimizin hayatının gündeme gelmesi, bunun uzun dönem içerisinde ele alınıyor olması mutluluk verici. Küçükten büyüğe herkesin Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanması adına çok iyi bir proje olduğunu düşünüyorum bu projenin.
Kitap okumak için kayıt yaptıran Roman vatandaşlar programa yoğun ilgi gösterdi. Mekadim Başkan Vekili Hasan Sarı ise kuruldukları günden beri bütün inanç gruplarına, toplumun tüm kesimleriyle bir ve beraber yaşama adına programlar yaptıklarını söyledi.
Kurulduğumuz günden itibaren Mersin Kültürler Arası Diyalog Merkezi olarak bütün inanç gruplarına, toplumun tüm kesimlerine bir ve bir arada yaşamak adına programlar yaptık. Bu konuda bize en büyük desteği veren federasyonlardan biri de Roman Federasyonumuz olmuştur. Herkes O'nu Okuyor kampanyasına da 4000 Roman kardeşimizle destek vereceklerini ifade ettiklerinde böyle bir programla bir arada olmak istedik. Bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz.
Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Daylam ise önemli bir projenin ayağı olmalarının kendilerini onurlandırdığını ifade etti.
Peygamber Efendimizin tüm dünyaya haykırdığı gibi tüm insanlar kardeştir ve birlik içerisinde yaşayacaklardır. Ve aynı zamanda ırk, dil, cinsiyet, mezhep ayrıcılığı olmaksızın tüm insanların bir araya gelebileceği bir dünya ve bu dünyanın içerisinde var olan Roman kültürümüzün de yine Mekadim işbirliğiyle olacağı 4000 kardeşimizle beraber bu güzel çalışmayı yürütüyor olmak hakikaten bizler için de çok sevindirici bir kavram.
Roman kadınlar da Hazreti Muhammed hakkında okudukları kitaplarla bilgilerini daha da geliştirip pekiştireceklerini belirtti.
Biz onun hayatını okuyoruz yani. Onun izinden gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bu kitaplarla daha da iyi olacağız.